Değerli Anadolu Web T V izleyicileri, Süerler Grup katkılarıyla Sokak Stüdyosu programı başlıyor. Ee, dün serbest konu çalıştık. Güzel konular çıktı. Haber yapılacak, e, gündeme getirilmesi gereken değerde. Bugün de serbest konu çalışacağız. İnsanlara mikrofon uzatacağız. Konuşmak istedikleri, gündeme getirmek istedikleri konular varsa onları alacağız. Ee, programımızın başından beri elektrik kesintileri, engellilerin sorunları, kamyoncu esnafının sıkıntıları, eğitim problemleri, İranlılar ve Van turizmi, toplu taşıma araçları. Dünkü programımızda da e, güneş enerjisinin Van'daki kullanımı, e, hidroelektrik santralleri, hava kirliliği, işsizlik ve Van'ın tanıtımı gibi birçok konuya değindik. İnsanlar bu konudaki görüşlerini belirttiler. E, şimdi insanlara yine mikrofon uzatacağız. Serbest konu çalışıyoruz. E, ak, e, anlatılanları, verilenleri, konuşulanları eksiksiz bir şekilde, sansürsüz bir şekilde elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. İyi günler beyefendi. Anadolu Web T V'de Sokak Stüdyosu programındasınız.
Buyurun.
Bugün e, serbest konu çalışıyoruz. Her gün burada insanların sorunlarını, sıkıntılarını ya da dile getirmek istedikleri şeyleri işliyoruz.
Buyurun.
Sizin var mıdır dile getirmek istediğiniz sorun, sıkıntı bağlamında olabilir ya da eleştiri, yorum bağlamında? Van'la alakalı, bölgeyle alakalı, e, ülkeyle alakalı.
Yani bu aslında bölgeyle alakalı çok fazla bu aralar sıkıntımız yok diyebiliriz.
Evet.
Yani netice itibariyle bir yapılmış olan bir seçim var. Seçim zaferini yaşıyoruz yani. Çok da büyük bir sıkıntının olacağını zannetmiyorum.
Evet. Ee, burada biz elektrik kesintilerini özellikle her gün işliyoruz. Ee, e, abartılı elektrik faturalarını. Burada engellilerin sorunlarına değindik bir gün. Ee, esnafın sıkıntılarına, turizm ve İranlılara değindik. Van'da yapılabilecek, e, yapılması gereken ve yetkililerin duyarlı olması gereken konuları işledik. Var mıdır bu anlamda e, görüşünüz, düşünceniz?
Vallahi bize de her seferinde hani elektrik faturaları çok kabarık geliyor yani. Eğer bununla alakalı duyarlı davranan birileri varsa sizin kanalınızda yardımcı olsalar çok seviniriz. Yani asgari ücretli çalışıyoruz. seksen lira elektrik faturası ödüyorum. Artı elektrik kesintileri almış başını gidiyor. Doğru düzgün evimizde elektrik görmüyoruz ama yetmiş lira seksen lira elektrik faturası veriyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Rica ederim. İyi günler, sağ olun.
Sağ olun.